İyi mi böyle?
Evet.
Tamam mıyız?
Yosi Mizrahi, Can Yılmaz. Tövbeler olsun ya. Hikaye gereği, hikaye Sofya'da geçiyor diye Sofya'da filmci arkadaşlarla buluştuk. Ve gerçekten orada çok başarılı, bizimle aynı şeyleri hisseden çalışkan insanlara rastladık. Uzakta olmasına rağmen çok e, yakın, bizim gibi düşünen, bizim gibi çalışan, e, çalışkan bir ekiple sekiz haftada bütün filmi çekimlerini tamamladık. İstanbul'a döndük. Kültür sanatla ilgili birçok arkadaşımız mücadele veriyor. E, televizyonlarda e, ya da basında, yani kültür sanat, e, sinemaya, tiyatroya ayrılan, onlarla ilgili yazan çizenlerle ilgili alanlar çok dar. Onun için bugün özellikle bu, e, bu tondaki arkadaşların e, haberler vermesi için sorular sormasını e, arzuluyorum. Kır, kırmızı.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun efendim.
Ee, bir genel yorum istiyorum sizden.
Bir standartımız var, bir komedi anlayışımız ve bir prodüksiyon anlayışımız var. Onu devam ettirmeyi yani hedefledik. Bence hedefledi, yani hedeflediğim kadar oldu film. Onun dışında e, beklen yani beklentiyle de bir komedik olarak çok mücadele veriyoruz. Yani şöyle mi olmalı? Av mevsiminde niye gülmedim? E, e, Son Umut'ta niye hemen ölüyor falan gibi. Yani bunlar tabii temenniler. Temennilere e, binaen tabii tasarımlar yapamıyoruz. Ben bir kendi yazdığım, çizdiğim, kendi karikatür, karikatürist geçmişimden kaynaklanan böyle çizgi romanımsı karakterler yaratıp onları hani perdeye aktarmaya çalışıyorum. İzle, insan izlemek istediği filmleri çekmeye çalışıyor. Yani ben bu filmi açıkçası izleyicisi olurum, gülerim, eğlenirim. Komik karakterler bulurum. Ben e, yani kast sırasında da bu şeyi, duyguyu paylaşan arkadaşım, arkadaşlarımla çalışıyorum. E, iyi oyuncular bir araya geliyoruz. E, güzel oluyor yani. Bu, bu tip bir filmde e, insanların eğlenmesinden başka bir muradımız yok doğrusu, yani eğlenmesi. Vay gene Cem yapmış yapacağını demesini falan <laughs> beklemiyorum. Evet, atabilir.
Bir de paralelci çok erken düştü oyunda.
<laughs> Politik bazı mesajlar mı var diyorsun?
Çok güzeldi ya. Hakikaten çok güzeldi. Elinize sağlık.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Biraz daha isterdik çünkü onlar zaten zor durumda. Biraz daha filmde uzasaydı herhalde operasyonlardan önce olurdu.
Eyvallah. Vallahi işte insanların ömrünü hikayeler belirliyor. Hikayeleri de kim yazıyorsa. Bunu ben yazdım. Diğerlerini kim yazıyorsa onlar biliyor. Biz de seyrediyoruz yani.
Bir fi- Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Karakterlerin altları gerçekten çok dolu. Keyifle izledik. Dediği gibi Sabahattin de bazıları erken e, düştü.
E, çok keyifli bir set ortamımız vardı bizim. E, çok çalıştık diyeceğim ama bu sefer <laughs> sana haksızlık etmiş olmayayım diye abi. Ben işte dediğin gibi ortak karar verilip hani set esnasında da aklımıza gelen bir şey genel yapıyı bozmayacak, başka bir yere de dokunmayacaksa, keyifli hale gelecekse, daha keyifli hale gelecekse onun üstüne hepimizin katkı yaptığını düşünüyorum. Gördük de zaten sette.
Evet.
Ee, daha senaryoyu okumamıştım ben. Ee, çok eğlenceli anlattı ve ben dedim ki yani bu çok eğlenceli ve çok lezzetli bir karaktere benziyor. Benim böyle tanıdığım çok fazla adam var. <laughs> Arkadaşım diyebileceğim çok fazla adam var böyle.
Benim hiç yok.
Çok da fazla bir şey yapmaya gerek kalmadı gibi geldi bir anda. Yani hani çünkü karakter o kadar ayakları yere basan, e, doğru raya oturtulmuş bir karakter ki.
Bu benim ilk proje. Böyle bir bakacağız.
Bir bakacağız az. Sen, ben çevireyim seni.
<laughs>
Arçil ve Şota gibi.
Benim için çok güzel oldu böyle bir proje içinde olmak, böyle bir ekiple yanında çalışmak, böyle yetenekli oyuncular. Zaten Rusya'da mesela çok bilmiyorlar. Rus, Türkiye'de o kadar güzel oyuncular var. Bence yani Rusya'da da Türk filmleri izlem, izlemeli. <laughs> Ve inşallah böyle benim için bu güzel bir başlangıç oldu ve güzel bir teklif gelirse devam edeceğiz.
Evet.
<laughs>
Filmde kullanılan argo, kullanılan dil, küfür ağır olduğunu düşünmüyor musunuz?
Kullanan argo. Evet. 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 Hayır.
O, o sahneleri çıkardığınız zaman filmin değerinde artı yönde mi eksi yönde mi bir değişim olur mu?
Vallahi abi film bu. Sen istersen evde kendin montajla yani. Film bu. Yani film bu. Bu bir tür. Bu bir tür. Böyle insanlar var. Bu insanlar ya sokaktalar, her yerdeler. Bu çok...
Yani argo, argo kullanmadan e, güldürmek e, çok mu zor?
Bir deneyin siz. Yani evde deneyin. Bir şey rica edeceğim fotoğrafçı arkadaşlardan. Bir yerden Zafer Algöz'ü bulup dekupe koyabilirseniz. <laughs> Photoshop'ta evet.
Boştur o.
Onları şur, şuraya Zafer Algöz'ü koyarsanız Photoshop'ta.
Şurada, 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 şurada.